Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi dersler diliyorum. Evet. Ya bu artık klasikleşti biliyor musun? Mecburen ilk ayağımı, sonra vitesi, sonra direksiyonu çekiyorum böyle. Hani ben kullanmıyorum.
Evet.
Benim arabam değil. Ve her neyse yani vites bak manuel. Evet bu araba manuel.
Evet.
<laughs> Hani böyle artistlikse artistlik gibi olsun ama değil. Burada senin becerini gösteriyorum aslında.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Kimin? İlker'in. Seni çekmedim İlker. Çek. Arkadaşlarına inanmaz, en azından sesinden tanısınlar o zaman. <laughs> Yine ünlü bir simayla diyecekler ki ünlü sima ama kaç 2000, 2004 model Renault kullanıyor olur mu diye.
Evet.
Sadece kıymet veriyor.
Bakın neler yapıyoruz bu modelde falan.
Evet, harikasın ama gerçekten. İlk dersimiz biz Bahçeşehir'den çıktık. Doğru değil mi?
Aynen.
Hatta Boğazköy'den çıktık aşağıdan.
Boğazköy'den Bahçeşehir.
Oradan döndük. E5'e bağlandık ta ileriden. E5'ten döndük. Yani şeye kadar, Basın Ekspres'e kadar gittik. Yani Şirinevler bağlantısına kadar.
Aynen öyle.
İçeri geldik tekrar tem. Büyük bir çap yaptık. Neyle?
Aynen öyle.
Manuel bir araç. Harikasın abi. Gerçekten güzel adam.
Aracımız gidiyormuş yani, bunu anladık.
Rahatladın mı biraz da?
<laughs> Evet, çok iyi.
Çıktın mı hiç böyle bir trafiğe? Çok samimi soruyorum.
Hayır.
Hani böyle şey gibi değil.
İlk defa çıkıyorum.
Hani biraz insanlar rahat olsun. Direkt çıkın demiyorum. Doğru bilgi konuşmuştuk ya.
Evet.
Doğru bilgi çok önemli. Evvelinde.
İlk gün işte ben zaten arabayı yeni aldım.
Hı hı.
İlk tecrübe şey, kontağı çalıştır, <laughs> 10 santim geri 5 santim ileri kapat durumu falan oldu.
Değil mi?
Ama yani tek yorum oldu.
Çok güzel, çok güzel. Bu pedalları falan mesela ben samimi olmayı severim.
Daha
Yani her şeyi ben öğretsem ben pedalları mesela viteste sana anlattım yani başlarken mental bir şekilde neyin nedir nasıl ama pedallara hani alışma evresini, kalkış evresini mesela videolarla mı yaptın yoksa ders mi aldın?
Evet. Yo hayır, sizin videoları izledim. Önce <laughs> sizin videoları izledim.
Efendim bir daha söyle, yemin ediyorum yeni soruyorum. Evet.
Hatta videolarda bazı örnekler falan vardı. Onları size söyledim ya.
Onunla anladı, onunla yaptın değil mi?
Aynen.
Bu benim için daha gurur verici.
Onlarla şey yaptım.
<laughs> Bedavaya getirmişsin yani.
Evet, size biraz <laughs> bedavaya geldi ama kusura bakmayın yani.
<laughs> Süpersin. Olsun olsun, hiç sıkıntı yok. Estağfurullah. Ben bir şey söyleyeyim mi? Sizin sayenizde arabaya başladım ve kullandım diyen arkadaşlar için vallahi onlar benim için daha mutluluk verici.
Evet.
Hiç umurumda bile değil. Para nedir arkadaş? Başka iş yaparım. Sorun yok. Gerçekten. No problem. Çok sevindirici.
Ama çok öğreticiydi yani. Hepsi teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim. Harikulade. Biz yeniden Bahçeşehir'e doğru girdik.
Evet.
Bence çok keyifli.
Hem sen bu geçişleri nasıl dahil olurum diye düşünürken artık içerilerde şerit değiştiriyoruz TEM'de, E5'te gayet güzel bir şekilde. Çünkü bunun mental bir karşılığı var değil mi? Basit bir formülü var aslında. Görünüyorsun diyor insanlar. Viraj olduğunu nereden anlıyorum? Çünkü devamını göremiyorum yolun. Bir devamlılık yoksa orada keskin bir alan vardır. Çok basit aslında. Fiziksel bir gerçek, görünür bir gerçek. Bak herkes fren fren gidiyor. Neden frenliyorlar? Orada muhtemelen bir kasis var bence. Sanki olmayabilir. Evet, bir kavşak var.
Kavşak.
Kavşağa gelmeden ne yapmamız lazım? Burada başlaman lazım. Bak burada seni uyarıyor çünkü yavaşlamak için. Ve burada yavaşladığın için süpersin. Burada küçültmen lazım. Buraya geldiğinde bütün işlemlerinin bitmiş olması lazım. Hep lazım lazım falan diyor. Harikuladesin. Ya bol bol buralarda araba kullanacaksın. Senin için aslında bu şey aşaması İlker, pratik aşaması senin için çok daha kolay.
Benzer. Aynen.
Neden? Yani nasıl kullanacağım değil. Bu işin en önemli kısmı aslında pratik.
Evet.
Ya araçla o duygusal bağı, teknik bağı yakaladığın zaman, yani biraz mesai harcadığın zaman her yerde aynı şeyi yapıyorsun zaten. Çok zor değil yani.
Doğru söylüyorsun.
Senin öyle bir avantajın var. Muhteşem de bir avantaj bu arada. Ben de bayağı uzattım değil mi konuşmayı? Ama hem burayı bilmeyenlere de, herkes İstanbul'da oturmuyor bu arada. Herkes Türkiye'de de yaşamıyor. Yine bizim yurt dışından izleyen arkadaşlarımız da var. Almanya'dan, işte Azerbaycan'dan, Avusturya'dan, Fransa'dan. Bu %12 totalde, onu söyleyeyim. Her 100 videodan 12 tanesi yurt dışında izliyor. Böyle vlog tadında yapıyorum ben videoları. Çünkü yeterince teknik video var. Dikkatini çekti mi? İzledin mi son videolarımı?
Var var var, bayağı var.
Tabii işim bitti, öğrendim pedalları. Daha izlemiyorsun değil mi?
Yok, abone oldum ya. <laughs> Aşk olsun diyor.
Bir gün bir tanesi bana şey demişti İlker. Yemin ediyorum. Direkt mesaja da yazmış. Hocam yeterince öğrendim. Bir senedir izliyorum. Belki bunu da vazgeçmemiştir. Bunu da izler. Altına yazar. Bir senedir de devam ettim. Çok faydalandım. Artık benim buradaki görevim bitti. Abonelikten çıkıyorum. Aa, hiçbir şey yazamadım. <laughs> Ağzım açık kaldı. Ayıptır, insan kalır ya. <laughs> Çok önemli değil tabii.
Yok yok.
Canı sağ olsun onun.
Çıkmak yok.
Yok ya, çıkabilirsiniz. Hiç problem değil. Ben öyle bu işlerde, ya ben her işte vefa ararım da yapacak bir şey yok. Belki kalabalık görüyorlardır beni. Ben artık sürekli atıyorum ya video. Yani 2-3 günde bir atıyorum. Ya nedir bu, sürekli bildirim geliyor bu adamdan diye, olabilir. Sıkıntı yok. Ama her zaman ben bilgilerimi yeniliyorum. Yani araştırıyorum. Akademi dememdeki sebep bu.
Evet.
Bence ben olsam vazgeçmem abonelikten. Her izlediğiniz videoda yani sürpriz, siz de kendinizi ekstradan yenilemiş olabilirsiniz. Sizin oraya şuradan da gidiliyor.
Gideyim mi öyle?
Yok, istediğin gibi git. İstediğin gibi git. Sana şimdi burada biraz rampa yaptırayım ekstradan bakalım.
Şöyle gideyim mi?
Hı?
Süpersin. Harikasın vallahi. Neden küçük düşürdün vitesi? Çünkü gücün düştü değil mi?
Benim gücüm de düştü.
Çok artması için önce güç düşmeli, vites düşmesi için. Yani daha yavaşlamadan vites düşüremezsiniz. Güçlenmeden, yani hızlanmadan, belli bir miktar hızlanmadan vites artıramazsınız. Mantığı bu. Söylemek istediğin bir şey var mı? Ya, gerçi biz geçiyorsun mu? Yeni başlayan kardeşler, arkadaşlara.
Başlayan. Ya siz olayın hani psikolojik tarafını da anlatıyorsunuz ya, o bayağı bir işe yarayan bir şey.
Evet. Etkili değil mi?
Çok etkili. Kafadaki soru işaretlerini kaldırma açısından en azından yani.
Hı hı. Sen de gereken bir şeyden bahsetmiştin ya.
Bu
Sen devam et, onu anlatacağım. Evet.
tamam. En azından önce hani bence ya ben öyle yaptım. Şu an çok rahatım. Videoları izledim bayağı bir.
Süper.
Neyin ne olduğunu önceden biraz daha bilerek kavrayarak geldim buraya. Ve bu birinci dersimiz.
Buraya gelmedim, ben geldim buraya ya.
<laughs>
<laughs> Öyle bir şey değil ki sanki. Hoca ayağına.
Ya buraya derken seviye olarak.
Eyvallah. Bu seviye süpersin.
Evet.
Harika, doğru. Çok doğru.
Öyle oldu yani.
Harikasın. Doğru.
Teşekkür ederim bu arada.
Rica ederim. Ne demek? Ne demek? Ben gerçekten gurur duydum. Orada yemin ediyorum ilk defa sordum. Hani ben sormamıştım.
Aha.
Teyit edebilirsin ya da etmeyebilirsin.
Evet.
Ben sana işte bu pedalları nerede öğrendin falan, biri mi öğretti diye sormadım.
Aa, evet sorun.
Özellikle sordum. Daha da gurur duydum. Çok keyifli bir şey. Şimdi sen biliyorsun yolu yok, istediğin yerden git.
Düz devam ediyorum.
Düz yukarıdan yine çıktığımız yerden geri gireceğiz.
Yine bağlanıyor aynen.
Evet, biliyorum.
Bağlandı biraz. Psikoloji tarafı var.
Psikolojik tarafıyla ilgili de hani daha önceden izledim demişti. Keşke söyleseydim. Ben çok çabuk unutuyorum, yemin ederim. <laughs> Hani araya bazen de hayır edepsizlik gibi oluyor. Bazen belki izleyen arkadaşlar bile hocaya bak hiç öğrenci konuşturmuyor. Vallahi çabuk unutuyorum. Ya bilmiyorum yaşla ilgili mi, B12 mi, hiç bununla ilgili de bir şey yapmadım. Gerçekten ama çok çabuk unutuyorum.
Evet.
Ne diyeceğimi falan. Bazen o yüzden kesintisiz konuşmak istiyorum böyle.
Ya oluyor, bende de oluyor yani.
Yani çünkü anlatacağım şeyler önemli.
Durayım burada.
Ha burada dur. Dörtlerini yak. Biraz daha ileri git ama. Ha. Burada duralım. Çok güzel. Ben hiç karışmıyorum. Ver ver, daha gaz ver. Süper. Sadece debriyajı çabuk bırakma. Rahat kalkarsın. Aksi halde sadece debriyajla yapmaya çalışırsan bu işlemi daha dik bir yerde arabayı bayıltırsın. Stop ettirebilirsin.
Evet.
Bir de çok zorlarsın. Gerek yok ya. Gaz ne için var?
Evet.
Güç için. Güç niçin var? Aracı işte daha konforlu hareket ettirebilmek için. Öyle değil mi?
Doğru.
Bunun için de bir şey demiştim. Onu da bitirmeden söyleyeyim. Rampa çıkışlarında arabayı biraz daha fazla bağırtıp vitesi yükseltelim.
Evet.
Düz yerlerdeki gibi değil. Biraz fazla bağırsın araba. Anlaştık. İyi dersler.
Tamam.
Gerçekten ben hani ders çok keyifliydi.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Gayet de başarılıydın.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hani birçok insana sanki ilk ders değil gibi gelir ama ya belki sen de izlediğinde, hayır sen de ilk izlediğinde belki ön yargıyla ne ilk dersi falan ama senin bir birikimin var ama videolardan, bizim videolarımızdan.
Sağ olun. Yo yo öyle yani. <laughs> Şöyle düşünmüşsün.
O yüzden ben ilk ders demiyorum.
Videolardan evet.
Tamam, Zafer Hoca'dan ders almışsın ama videolardan ben tavsiye ediyorum, izleyin.
Gerçekten. İlker zaten muhtemelen <laughs> tavsiye etti. Süper. Harikulade. Haydi bakalım. Biz girdik zaten neredeyse. Bahçeşehir'deyiz.
Aynen.
İyi dersler diliyorum.